Vay be.
Acaba
Merhaba arkadaşlar. Bizim kedilerimiz var 4 tane. Bu üçü yavru. Bunun ismi Meteor. Bunun ismi Galaksi. Bununki de Dünya. Bunun ismi de Uzay.
Uzay hangisi? Anneleri mi?
Hı, evet.
Nereden geldi bu kedi?
Bizim dışarıdan bahçede vardı. Ondan sonra bizim merdivene doğum yaptı. Ondan sonra biz eve aldık.
Ay.
Ay çok güzeller ama. Gerçekten istemiyor bir tanesi. Gelmiyor. <laughs> Bir tanesi uyuyor şurada. Ayaklar yine küçücük.
Bak yavrularını yıkıyor Çınar.
Ay şuna bak. Ay. Ben en çok korkmuyor yine ama. Fark, arada da çok fark var abicim, fark. Bunun kafası minnacık, bununki kocaman. Bunların iki tane kafası var. <laughs> Gerçekten zor. Ay ne güzel.
Can sen de anlat biraz.
Çok güzel. Küçükler ya gözükmüyor.
Gözleri var ama daha açık değil Can. Biraz büyüsünler. O zaman görürsün.
Ay birbirlerine kavga ediyorlar galiba. Baksana. Gel gel. <laughs> Ben de seveyim. Ne güzel duruyor. Şunlara bak. Sesler çok güzel. Yavruların hayırlı olsun. <laughs> Yine kavgaya bak.
Bak daha yürüyemiyor Çınar, gördün mü?
Azıcık gülüyorlar.
Yürümeye çalışıyor ama gidemiyor.
Dur canlı tarafına gittiler.
Can fazla dokunma, canı yanabilir.
Şöyle benim gibi yap.
Bak kızıyor annesi.
Bu arada arkadaşlar benim dişlerim çıktı. Yine iki tane.
Baba.
Göster bakayım, gel şöyle.
Bak dilimle gösterebilirim.
Burası
Ş, R, Ş. Şurada sallanıyor. Yani sallanıyor derim. Anlamayan olursa videonun alt kısmına alt yazı ekleriz.
Aa, su kişiyorlar. Ne güzel.
Ama belki alt yazı ekleyemeyiz.
Çok güzeller.
Bir dahaki videomuzda belki alt yazı ekleyebiliriz yani.
Bu kedi.
Benim dediğimi duyamayanlar için.
Ay. Su demiyor.
Çok değişik dedim ya.
Emiyor mu? Hayır oğlum, emmiyor şu anda can.
Emiye bak.
Hayır oğlum, uyuyor galiba.
Yok.
Emiyor mu?
Ben?
Tamam.
Emiyor. Baksana. Kavga ediyorlar galiba süt içmek için de.
Aa.
Tiplere bak ya.
Bak bak kuyruğa bak Çınar.
<laughs> Balın kuyruğu gibi.
Balık.
Evet.
Balık gibi.
Balın kuyrukları çok.
Annenin tırnaklarını gördün mü?
Bunların kimin hakkı ama da. Ve küçüklerin ayakları pembe.
Merak yok.
Ya erkek ya kız
Baba.
Efendim?
Bu yavruların ayağı küçücük.
bunların hepsi. Bu erkek bildiğim kadar.
Efendim?
Erkekler çok beyaz olur.
Yavruların ayakları küçücük.
Küçücük oğlum, evet, küçük olduğu için yürüyemiyorlar daha.
Neden yürüyemiyor?
Daha öğrenmediler yürümeyi can.
Bu iş. Demek ki merdivenin altında hep böyle yapıyorlar ha.
Bak bak bak. Çınar, Çınar patiye bak, patiye bak.
Kavga ediyor.
Su kesiyor.
Pati yine değişikmiş. Kafalara bak ya, minnacık. Ne yapıyor yine? Kulakları mı çek?
Seviyor.
Ya hayır. Ayaklarla oynamak yok. <laughs> Senin yüzünden bebek yapıldı. Ay minnacıklar ya. Kedi bey. Minnacıklar. Hayırlı olsun iki tane çocuğun. Ay iki diyor. Üç tane çocuğuna. Hayırlı olsun. Arkadaşlar anlayamayan varsa belki de gerçekten de bu videoda gerçekten belki alt kısma alt yazı ekleyebiliriz. Duyamadığınız yerlerde söyleyin siz. <laughs>
Bir şey yok oğlum.
Ay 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 ay.
Kavga
Çok güzeller.
Kavga mı çıktı? Bak ne güzel dizilmişler Çınar.
Oh yaptı.
Ne güzel kişiymiş.
Ay Allah ya, bugün ne komik bir şey. Ay minnacıklar ya, minnacık.
Ne güzel.
Benden hiç kimse kızmıyor yine kediler. Biliyorsunuz. Dünyadaki en çok kedi seven kişi benim galiba. En çok kediler beni seviyor galiba.
Baba,
Ay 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 ne güzel. Bu ne yapıyor şimdi? Koku mu kokluyor, ne yapıyor?
Baba,
Efendim Can?
Ay yarıya yarıya.
Anlamadım.
Gel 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 gel.
O yavrular neredeydi? Merdivendeydi oğlum.
Baba.
Üşümesinler diye aldık değil mi?
Artistim bir de be. Artistim be bir de. En çok şu beyazı beğendim. Arkadaşlar.
Hangisini?
Şu beyaz.
Babanın ben de beğendim.
Ben de.
En çok onu beğendim.
Özellikle kekilim hali gibi.
Bu ikisi galiba kız. Bu beyaz erkek.
Kediler beyaz ya.
Şu anda süt içiyor yine.
Oyun gibi arkadaşlar.
Bu şu anda gülüyor ya. Gülüyor vallahi.
Can, sen en çok hangisini seviyorsun?
Ben en çok bunu sevdim.
Ben şunu şunu aynı ben. Bundan da süt içecek bu. Yani ben. En küçüğü galiba şu. En büyüğü de galiba bu.
Can, oğlum, sarı olanı mı en çok beğendin?
Şu anda.
Ha?
Evet.
Neden?
Ay ay emiyor emiyor.
Can, neden oğlum?
Süt emeceğiz. Buradaki süt emeceğiz.
Güzel.
Çınar bir saniye.
Evet.
Can niye en çok sarı olanı beğendin oğlum, merak et.
<laughs>
Güzel.
Çok mu güzel? Tamam oğlum.
Minik.
Minicik.
Bak bak emiyorlar Çınar. Bak nasıl emiyorlar görelim Çınar. Dokunmayın, rahatsız etmeyin ama karnını doyursun.
Dokunmayınca kedi de kızması geçiyor. Ay, ay.
Dur şimdi elle.
Bir tanesi yamulu yamulu içiyor.
Tamam şimdi ellemeyelim Can. Ha, bak
Gel kızıyor bak.
Bak kızıyor.
annesi kızmasın.
Gülüyor şu anda amcık. Bizi. <laughs> Ne çok can.
Vışla.
Sus yağ mı?
Ya vışla.
Zeytinyağı mı yapacağım sus yağdan? Sus yağı diye bir yağ belki yakında olur. Çekmeyin. Çekmeyin kameradan. Çekmeyin. Çekmeyin. Yine Çınar'dan espriler başladı.
Ay.
Uyumuşlar galiba.
Yok uyumuyor. Şu normal yamula yamula süt içiyor.
Altta kalmış. Altta kalmış o Çınar.
<laughs> Can az önce onu yamulttu.
Öyle mi Can?
Dedi. Gel. Gel gel gel.
Ay ne güzel.
Güzel mi oğlum?
Bak.
Çok güzel.
Evet. Siz de aynı işte onlar gibi yavrusunuz oğlum.
Azıcık gel.
Yavru kediler.
Bu ne yapıyor şurada? Uyuyor mu ne yapıyor ya?
Benim
Kavga çıktı.
Çok fena ha sarı olan.
Süt içmek için yer arıyor Çınar.
Ama bak diğerleri onun gibi yürüyemiyor.
Kavga.
O daha çabuk yürüyor.
Bak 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 beyazı nasıl itiyor bak ayağıyla, gördün mü?
He?
Beyaz yavruyu itiyor ayağıyla.
<laughs> Yavuz. Dır dır düzeltiyor.
Yamuku.
Kendinden yatıyor galiba. Yatıyor mu, ne yapıyor bu? <laughs> Gerçekten. Can dokunma çok. Bak anne kedi kazıyor.
O biraz da kilolu.
Hangisi?
Can'ın sevdiği. Can göster oğlum.
Evet. Can onun için çok seviyorum değil mi Can?
Ha, o biraz daha kilolu.
Ama ben şu beyazı çok beğendim yani. Kuyruğunu niye çekiyorsun
Ben
<laughs> Can.
daha acıracaksın.
çok bunu böyle.
Bunu beğenmiş ya.
Onu mu? Diğeri değil mi?
Ay, ay, ay.
O kilolu işte.
Çok güzel.
Gözleri olmakla çok komik.
Yok mu gözleri?
Bakalım mı yakından?
Daha acımadı.
Açılmadı mı?
Dur yakından bakalım bakayım.
Bebek olduğu için oğlum.
Neredeymiş gözleri, görebiliyor musun Can?
Birkaç gün sonra açılır herhalde.
Bak gözleri var oğlum ama açık değil. Dur şuradan bakalım.
Baba. Bir tanesi arada ezilmiş.
Efendim. Bak gözleri var Can ama açık değil, kapalı daha.
Ne kanka?
Büyüdükçe açılacak onlar.
Bununki mesela iyice büyümüş açılmış.
Daha gelişmemiş demek ki gözleri.
Gelişmemiş.
Olabilir.
Ne yapıyorsun? İnterneti mi geliştiriyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet.
Uzayı mı geliştiriyorsun? Ne yapıyorsun? Dünyayı mı geliştiriyorsun? Makineyi mi?
Anne uyumuş. Anne kedi uyumuş Çınar.
Evet.
Olamaz.
Baba kamerayı bana versene.
Bu uzay.
Şunları çekeceğim ben. Bu galaksi, bu dünya.
Annelerin adı?
Dedik ya uzay diye.
Tamam. Şimdi artık uyusunlar oğlum, tamam mı?
Uyumuyorlar ki. Sen duygulandın mı? Ne yaptın?
Şimdi mamalarını içip uyuyacaklar, tamam mı? Hadi bay bay yapalım herkese.
Bye bye.
Can sen de bay bay yap.
Bye bye. Bye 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 bye.
Baba.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Baba.
Can, Çınar ne yapıyor Can?
Oğlum dikkatli tut, düşürme. Dikkatli tut Çınar.
Ne oldu, kızdı mı annesi?
Yok. Azıcık. Bunlar ne oldu şimdi?
Seslerini dinleyelim dur.
Bir kere daha ses yapar mısınız? Yaptı vallahi. Ay ne güzel sen.
Bir kere sesli bak.
Minnacık kafası var ya.
Meraklı kafası var.
Bana bak bakayım, bana bak. Bana bak, bana bak.
Ali bir bebek.
Bana bak, bana bak, bana bak. Bebek zaten can. Aynı bebek diyor, aynı bebek zaten. Sensin bebek can. Ne diyorsun? Ay ne güzel. Alıştılar bana da. Çok geliyordu.
Daha yürüyemiyor.
Güzel. Yani yürüyemiyor. Can bırak. Baksana nasıl yürüyorlar.
Can da baksın Çınar.
Gel. Gel. Gel.
Merdivenin altına. Baba hadi yavruları bu sefer kutuya koy. Belki bu da gider kutuya.
Tamam, kutuya koyalım. Kutuda dursunlar değil mi? Evleri olsun orası.
Yavrular kendileri gitmiş gibi kedi düşünür belki. Ondan sonra buraya yerleşir. Der, ondan sonra yerleşir. Cem. Basit değil mi? Merhaba. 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 Oldu mu daha çok ses? <laughs> Miyav yap. Miyav yap.
Sesleri de çıkmıyor değil mi Çınar?
Evet. Hemen oyuncak sandım. Kedi. Ne yapıyor ya?